Her şey hazır mı?
Oğlum var ya, acayip şeyler yaptım ha.
Lan!
Başka sürprizlerim de var ama onlar daha sonra.
Heyecan da var diyorsun. Bayılırım. O zaman...
Soygun yapalım.
Bir gecede hiç sıkılmadan çok para kazanmak ister misin?
Oğlum bu adam ciddi lan.
Bu işi niçin seçtiniz?
Maddi güvencesi garanti diyelim.
Bundan önce ne kadar kazanıyordunuz?
Tuzak sorun bu.
Sıfır kazanıyorduk.
O zaman bizim takıma hoş geldin. Benim daha önce belirlediğim A T M'ler soyulacak sadece. Ve bunu yapabilecek yalnızca iki kişi var.
O araba ağzına kadar para doluydu.
Bu gece sizin kader geceniz.
Hayırdır? Nereden çıktı bu paralar?
Bunun arkasında kim var, kimler var hepsini tek tek bulacağız.
Bir oyun oynadığın zaman iki seçeneğin olur. Ya kazanırsın ya da kaybedersin. Yani en azından biz öyle sanıyorduk. Ta ki üçüncü seçeneği hazırlayana kadar.
Umduğumdan da akıllı çıktınız.
Onu durdurmanız lazım.